Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Deneme deposu yayınlarının polinomlar denemelerini çözüyoruz. Deneme otuzdayız. Bismillah deyip vakti harcamadan başlayalım. bir. Baş katsayısı bir olan ikinci dereceden bir px polinomu için bu ifadenin köklerinden biri eksi ikidir falan falan olduğuna göre falan falan nedir diye yorumluyor. Şimdi bu ifadenin köklerinden biri eksi iki mi? Eksi iki bu ifadede yerine yazdığımız sıfır olacak. X yerine eksi iki yazalım. P eksi iki eksi P iki eşittir sıfır. Karşıya at. P eksi iki eşittir. Yanlış yazmayalım. Çarpı yazdık. Eşittir P iki. Bu sana bir şey anlatması lazım. Bu fonksiyonun ne olduğunu gösterir arkadaşlar. Bir sayıyı ve negatif halini eksili halini yazdığımız sonuç aynıysa çift bir polinomdur. O zaman ikinci dereceden bir px polinomu baş katsayı bir zaten. X kare artı ax artı b gibi yazmam. Çünkü bak tek kuvvet. X'li bir şey olmaz, sabiti kalır bir tek. Buraya kadar güzel. Bana soruyor ki P sıfır eksi üç. sıfır yazdım, eksi üç gelmesi için B dediğim bu sondaki sabitin eksi üç olması gerekiyor. Bana sorduğu ne? P bir. Her yere bir yazarım. birin karesi bir eksi üçten eksi iki aranılan cevap haline gelir. bir Bursa. Güzel soru. Şöyle yapalım. İkinci dereceden Px polinomunun katsayıları kare biçimindeki boş kutular olacak biçimde aşağıdaki gibi gösterilmiştir. Boş kutuların her birine eksi bir ve bir sayılarından sadece bir tanesi eş olasılık ile yazılıyor. Buna göre katsayıları bu biçimde oluşturulan bir Px polinomu için P birin bir olma olasılığı nedir? Olasılıktaki temel mantık ne demiştik? Olasılık nedir? İstenen durumların sayısının tüm durumların sayısına oranı. İstenen durum, tüm durum şudur. Ben buraya bir ya da eksi bir iki tane ihtimal var. Buraya da bir ya da eksi bir iki tane, bir ya da eksi bir iki tane. Çarptığım zaman sekiz tane ihtimal var tüm durumlar. Şimdi buraya yazayım, B yazayım, C. Tamam mı? P birin bir olması için X yerine bir yazarım. A artı B artı C'nin bir olması lazım. Şimdi bunların yerine de bir ve eksi bir yazabildiğim için iki tanesi bir olacak artı bir, bir tanesi eksi bir. Hangisinin olduğunu bilmiyorum. Eksi bir, bir tanesi eksi bir olacak, diğer ikisi artı bir. Eksi bir olan bu olabilir, diğerleri artı bir. Eksi bir bu olabilir, artı bir bunlar olabilir. Yani şartlara uygun üç tane de polinom yazılabilir. İstenen durum üçtür. üç bölü sekiz olasılıktır. iki Ceyhan. Düzenlersen senin için daha kolay olur. Şimdi şuraya dikkat et. A eşittir payda eşittir n çarpı bir n, n artı m, yani m artı n aynı şeydir. Bölü n. B'yi şuraya yazayım. Hadi buraya yazayım. Burada da payda eşitlediğin zaman e, yanlış yazmayalım. M eksi n bölü n. Şurayı da silip çünkü alan olarak burayı da kullanmamız gerekebilir işlemlerin bir tık uğraştırıcılığından dolayı. Yerine yazmak yeterli bizim için. A çarpı B. Bununla bunu çarpıyorum. Zaten bununla bunu çarptığımı dikkat et. M paylarını kendi arasında çarparım. M artı n'yi M eksi n'yi çarparım. iki kare farkından M kare eksi N kare. Paydalarını çarptım mı? M çarpı N bölü A eksi B. Bununla bunu çıkardığın zaman bak. M artı N'den M artı N bölü N'den M eksi N bölü N'yi çıkaracağın zaman paydalarını eşitliyoruz.
Bunun paydasında ne? Bunun m var. Yanlış yazmıyorum. Heh. Payda bunu m ile bunu n ile genişleteceksin. Bak m kare artı m n. Bunu buraya çarpıp önüne de eksiyi de dağıtacaksın. Bak m n eksi m n. Eksi n kare artı n kare. Bölü m çarpı n. Bak ikisini de en sade hale getirip böyle yazdım. Bu bunu götürdü. Bu bunu götürdü. Yukarıda ne kaldı? M kare eksi n kare. Aşağıda da m kare artı n kare kaldı. Şıklara dikkat et. B ve E şıkları çok benzer. Yukarıdaki eksilik artılığa dikkat et. üç Edirne. Bu tarz sorularda öğrenci genellikle şöyle düşünür. E, haksız da değil. Genellikle öyle hazırlanır ama istisnaları var. Çarpanlara ayrılmıyor galiba. Ben bir özdeşliklerle uğraşayım diyebilir. Ayrılıyor mu ayrılmıyor mu? Bak. Mesela şunu dikkat et. Çarpanları eksi üç ne? Eksi beşi alırsam toplamı eksi sekiz veriyor. O zaman bunun çarpanları a eksi üç çarpı a eksi beş olarak bulunuyor. Bunda da eksi üç ve eksi bir alabilirim çarpanları. A eksi üç ne? Daha doğrusu a artı üç ne pardon. Çarpanları düzgün yazayım. Artı bir artı üçün çarpımı burayı. Burayı toplamı dördü verdiği için buraya kökler yazılabilir. A artı dört. Şimdi dikkat et. K ile L'yi çarpıyorsun. Şöyle düşün. üç, dört, beş, altı sayılarını çarpıyorsun ya. Bununla bunu çarparım. Sonra bununla bunu çarparım. İkili çarpabilirim. Ya da ilk bununla bunu, bununla bunu çarpabilirim. Çarpmanın yer değiştirme özelliği var mıdır? Vardır. Bu iki dörtlüyü herhangi bir ikililer şeklinde çarpabilirim. Mesela şöyle düşünüyorum. Nasıl bir çarpım yapalım? E direkt yakalayamadım ben arkadaşlar. Eksi iki a'yı yakalayabilmek için ne gibi yorum yapabilirim? Onunla ilgili düşünmem lazım. Şöyle düşünelim. E, çarpanların a artı bir çarpı a artı üç olacak. dört değil. Yanlış yazmayalım. Şimdi bununla bunu çarpalım. Ne çıktı? A kare düzenlenmiş halini yazıyorum. iki a eksi üç çarpı, şöyle güzel yazayım. Şu ikisini de çarpıp yazabilirim. A kare eksi iki a eksi on beş diye. Yine çarpımı değişen bir şey yok. Benim dikkat etmem gereken şu. Şunu karşıya atayım. A kare eksi iki a birmiş. Bak a kare eksi iki a, a kare eksi iki a, a kare eksi iki a. Bunların sonuçlarını biliyorum. bir, bir. bir eksi üçten buraya eksi iki. bir eksi on beşten eksi on dört. Eksi eksi artı yapar. iki çarpı on dörtten yirmi sekiz. Benim cevabım olur. dört Bursa. beş. Tersini yapacaksın. Ne demek? İkinci dereceden fx denkleminin kökleri x bir ve x iki ise f iki x eksi bir nedir? Şimdi şöyle düşünelim. Fx fonksiyonumuz olsun. Tamam mı? Sallıyorum ben. Ne olsun? X artı ya da şöyle yapalım. Tamam. Mantıklı olsun. X eksi bir çarpı x artı üç. Bunun kökleri x bir x iki mantığını oturtturmaya çalışıyorum. bir olsun ve eksi üç olur değil mi? Şimdi bir de f e, ne diyelim? Aşağıdakine uygun yapalım. iki x eksi bir. X gördüğüm her yere iki x eksi bir yazayım. Burası ne olur? iki x eksi iki. Burası da iki x artı iki. Bunun kökleri bir ve eksi bir olur. Öyle değil mi? Şimdi dikkat et.
Benim içerim x'ti. Sonra iki katını alıp bir çıkardım. Tam tersi nedir? Yine buna ulaşmak istersem bir eklerim ikiye bölerim. Bunun köküne bir ekledim ikiye böldüm bunu buldum. Bunun köküne bir ekledim ikiye böldüm bunu buldum. Yani sana verilen bu işlemin tersini yaparak kökleri de bulabilirsin. Öyle değil mi? Evet. O zaman normalde ben x'i iki katını alıp bir eklemiş, bir çıkarmışım. O zaman tam tersi bir daha x'e ulaşmak için ne yaparım? bir ekleyip ikiye bölerim. Bunu kökler içinde yapalım. Bunun köküne bir eklerim ikiye bölerim. Bunun köküne de bir ekler ikiye bölerim. Yeni kökleri bulmuş olurum. beş Denizli. Şöyle biraz daha uzaklaşmakta fayda var. Asya, Banu ve Cihan'ın ceviz sayıları ile ilgili aşağıdakiler veriliyor. Direkt soru üstüne yazalım, uğraşmayalım. Banu'nun ceviz sayısı Cihan'ın ceviz sayısından dört fazla. Cihan'ın ceviz sayısına ben M dersem Banu onun dört fazlası M artı dört olur. Tamam. Asya'nın ceviz sayısı Banu ve Cihan'ın ceviz sayılarının çarpımına eşit. Bununla bunun çarpımına eşit Asya. Yani M kare artı dört M. Bu da tamam. Geliyor diğeri. Banu ve Cihan'ın ceviz sayılarının toplamının beş katını dört eksi. Şimdi Banu ve Cihan'ın ceviz sayılarının toplamı iki M artı dört. Bunun beş katının dört eksiği neye eşitmiş? Asya'nın ceviz sayısına. Yani M kare artı dört M. İçeri dağıt. on M. Pratik oluyoruz. Deneme çözeceğiz. yirmi, dördünü çıkar. on altı eşittir M kare artı dört M. Hepsini bu tarafa atalım. M kare eksi altı M artı on altı. Eksi on altı diye geçer karşı. Evet, öyle yapmayalım. Bunun çarpanları da M eksi sekiz çarpı M artı iki. M buradan ya sekizdir ya da eksi ikidir. M Cihan'ın ceviz sayısı olduğu için bir ceviz sayısı belirttiği için negatif olamaz. M eşittir sekiz. sekiz ise sekiz, dört fazlası on iki. Asya bunların çarpımına eşittir doksan altı. Ne diyor? Banu ile Cihan'ın ceviz sayısı on iki artı sekizden yirmi bulunur, altı Denizli. Güzel. Yakınlaşacağız bu soruya. Reel sayılar kümesinde fx fonksiyonu üzerine koordinatları tam sayı olan noktalar inceleniyor. Buna göre apsisi ordinatından büyük olan ve koordinatları tam sayı olan noktalardan kaç tanesinin ordinatı bir tek tam sayıdır? Güzel bir yorum yapacağız seninle. Buraya dikkatini ver. Şimdi bu fonksiyonun üzerinde apsisi ordinatından büyük olan noktalar bulunuyor. E y nedir? Fx eşittir y. Y yerine ben artık getirip x kare artı iki x eksi on iki yazabilirim. Karşıya at. X kare artı x eksi on iki, yani x kare e, artı x eksi on iki sıfırdan küçük diyebilirim. Bunun çarpanları x artı dört çarpı x eksi üç küçüktür sıfır. Eksi dört üç, eksi dört üç, cırt cırt artı eksi artı. Sağlayan yer nere? Bura. Ama işte dikkat edeceksin. Buradaki sağlayan x değerlerini bulursun ama sana diyor ki ordinatı tek olanlar. Yani x'i bulduğun yerine yazdığın yetmiyor. O yazdığın x'i bulup yerine yazdığında çıkan da y değerin tek olacak. Bununla ilgili de yorum yapacağız şimdi. Bu şöyle olsaydı X artı birin karesi olsaydı ne olacaktı? X kare artı iki x artı bir. Artı bir yazamam. Eksi on üç yazacağım. Dengeyi bozmamak için. Şimdi ezbersiz gidiyorum ben. X'i ben tek kabul edersem. Tekin üstüne bir ekle çift. Çiftin karesi çift. Tek çıkardım mı tek. Y yani ordinat değeri tek olacak. Öyle değil mi? Evet. Tek, çift, karesi. Evet, evet. X yerine ben çift verirsem. Çiftin bir daha tek. Tekin karesi tek, tekten tek çıktı mı çift. Yani benim ordinatın tek olması için x değerlerinin tek olması lazım. Bu aralıktaki x değerini bulmam yetmiyor. Tek olanları alıyorum. Güzel soru. Eksi dört ile üç arasında çift olanlar eksi iki, sıfır ve iki, yani üç tane sağlayan nokta vardır. yedi Bursa. Güzel. Zor bir soru değil. Temel soru tarzlarından biridir. Şimdi çarpandan ayrıldığı için kolay. X artı dört çarpı x eksi iki. Bunun kökleri eksi dörde iki. X ekseni kestiği noktalar sıfır eşitliği bulduk. Eksi dört noktası ve iki noktası. Yani şu uzunluk iki, şu uzunluk dört. Üçgenin tabanını bulduk. Kaldı iş yüksekliği. Y eksenini kestiği noktayı bulmak için x yerine sıfır veririm. Eksi sekiz noktasında kesiyor. Bu uzunlukta sekiz. Şimdi bu üçgenin alanını hesaplamak artık daha kolay hale geldi. Alan taban çarpı yükseklik bölü ikidir. altı kere sekiz kırk sekiz, yarısı yirmi dört bulunur. sekiz Ceyhan. Şöyle yapalım. Aşağıda düz zemine yerleştirilmiş üç kareden oluşan kalınlığı önemsiz bir levha verilmiştir. Birinci ve üç nolu kareler özdeş. Yani bunlar aynı kareler. Olup levhanın çevresi otuz altı ise bu levhanın ön yüzünün alanı en az ne olur? Şimdi buraya ben A diyeyim. Kare olduğu için A. A. iki yazıyoruz yanlışlıkla. A, A. Bu da aynı kareymiş. Özdeş kare diyor çünkü. A, A. Bu büyük kareye de B dersem B, B. Şuranın tamamı B değil mi? E, A'lık parçayı çıkardım. Yukarıdaki kısım. Şurası ne kalacak? B eksi A. Aynı mantıkla burada B eksi A. Alan açıyorum kendime. Şimdi levhanın çevresini hesaplayayım bak. A'ları hesaplayacağım çevrede. A, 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 üç A. üç A da burada ne olacak? dört, altı A pardon. Buraya bakıyorum, çevre hesaplıyorum. B, B. iki B. Çevre için bir tek bunlar kaldı. B eksi A'dan iki tane var. Yani iki B eksi iki A. Levhanın çevresini verir. Bu da otuz altıymış. Düzenlersek dört A artı dört B eşittir otuz altı. A artı B. Güzel yazacağım ama. A artı B'nin ben ilk etapta dokuz olduğunu rahatlıkla buldum. Kenara not ettim. Bu bana lazım olacak. Bana diyor ki levhaların kareleri, ön yüzü yani. Bunun alanı kare olduğu için A kare, bunun da A kare, bunun da B kare. Alan dediğim şey bunların toplamıdır. Yani iki A kare artı B kare. Şimdi alanı en az istiyorum. Katsayısı bunun bir, bunun iki. iki olanı küçük seçeyim mümkün olduğunca. Zaten dikkat et, uzunluk olarak A, yani bunun bir kenarı, bunun bir kenarı B'den küçük. A B'den küçük.
Daha da azaltmak istiyorum. bire sekiz verirsem. A yerine bir, B yerine sekiz verirsem birin karesi bir, ikinin çarpı iki, sekizin karesi altmış dört eşittir altmış sekiz. Yakınlaştıralım. ikiye yedi verirsem ikiye yedi. ikinin karesi dört, ikinin çarpı sekiz, yedinin karesi kırk dokuz eşittir elli yedi. Bak alan düştü. altmış sekizde elli yediye düştü. Daha da küçültebilir miyim? üçe altı verirsem üç, altı. üçün karesi dokuz, ikinin çarpı on sekiz, altının karesi otuz altı topladım mı elli dört. Daha da düştü alan. altmış olamaz artık, elli dörde düştük. Daha da yaklaştırabilir miyim? dört, beş. Peki A yerine dört, B yerine beş verirsen dördün karesi on altı. iki ne çarp otuz iki. beşin karesi yirmi beşten elli dokuz, elli yediye çıktı alan. Çık olmaz. Alanın en küçük değeri elli dört olarak bulundu. dokuz Denizli. Bazen de uğraştıracaksın kendini. Daha doğrusu arada kalanı göreceksin. Mesela şöyle düşün. Şurada ben M N'yi yalnız bırakmak istersem ne olur? M N'yi diyorum pardon. M kare artı N kareyi yalnız bırakırsam ne olacak burası? yirmi bir eksi M N. Aynı şekilde ben burada M kare artı N kareyi yalnız bırakırsam beş artı üç M N. Sonuçta bu da bu da M kare artı N kare eşit, yani birbirlerine eşit. yirmi bir eksi M N eşittir beş artı üç M N oluyor. Bunu buraya bunu buraya atarsak on altı eşittir dört M N. M N eşittir dört. M N dört mü? Ne olacak? İkisinden birinde hangisine yazarsan yaz fark etmeyecek. yirmi birden dört çıktı mı? on yedi. Şimdi ben bunu şöyle arananla yorumluyorum. M kare artı N kare özdeşlik biliyorum. M artı N'nin karesi eksi iki M N şeklinde yazabilirim. on yedi. Şimdi dikkat et. M N dörttü. Eksi iki ne çarpı? Eksi sekiz karşıya at. Artı sekiz. Şunun karesi ne olacak? yirmi beş. Neyin karesi yirmi beş? Yani taban ya eksi beş olacak ya da beş olacak. Senin şöyle bir şey düşünmen lazım. M artı N'yi ben eksi beş alırsam, eksi beş alabilir miyim? Eksi beş alırsam, eksi üç çarpı eksi on beş, beş eksi on beşten eksi on oluyor. Karelerin toplamı negatif olamaz. Buradan eleyeceksin. Şıklarda yok diye değil yani. on Ceyhan. Soru köklerini oku, dikkatli okumadığın zaman soru elinden gider. Sana diyor ki bunlardan hangisi doğru olabilir? Yani azıcık da olsa bir olabilme ihtimali olanı soruyor. Şimdi bu denklemin kökleri x bir ve x iki midir? O zaman şöyle yazalım. Kökler toplamı. Ne kötü yazdım. Eksi b bölü a'dan eksi m eksi iki. Kökler çarpımı c bölü a'dan m artı bir. Bunların üzerine yoğunlaşacaksın sen. Şimdi diyor ki sıfır küçüktür x bir küçüktür x iki. Yani x de pozitif olabilir mi? İkisi pozitifse kökler toplamı pozitiftir. Yani şu kökler toplamı dediğim eksi m eksi iki sıfırdan büyük. Eksi iki büyüktür m. Yani m küçüktür eksi iki. Şimdi kalsın. Kökler toplamı pardon kökler pozitifse x'in çarpımı, yani bu da pozitif olacak. M artı bir büyüktür sıfır. M büyüktür eksi bir. Şimdi eksi iki burada düşün. Eksi bir burada. Eksi ikiden küçük olacak diyor. Eksi bir de büyük olacak diyor. İkisi aynı anda sağlanır mı? Sağlanamaz. O zaman bu doğru olamaz. Bunu eledim.
Allah Allah. Geriye geldik arkadaşlar. Öyle şeyler olur. Tamam. Tamam. Seni tam temizledik. Güzel. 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 Az aşağı aldık. Soruyu devamını inceleyelim. Birinci öncül yanlış. Yani doğru olamaz. İkincisine geldik. İkincisinde de bana diyor ki bir eksili bir artılı olabilir mi? Şimdi ikisi de bir eksili bir artıysa hangisinin büyük olduğuna göre değişir. Eksi üç artı iki var. Eksi iki artı üç var. Yani burayı tam bilemiyorum. Ama kök, zıt işareti köklerin çarpımı negatif olacak. Yani m artı bir sıfırdan küçük olacak. M küçüktür eksi bir. Burayı net bilemesem ikisi de olabilir diye diyorum ya. O zaman bunun da doğruluğunu kabul ederim. Yani bu olabilir. Olabilme ihtimalinin olduğunu ben görüyorum. Peki güzel. Güzel. Şöyle yapıyoruz. İkisi de negatif olabilir mi? İkisi de negatifse kökler toplamı yani eksi m eksi iki negatiftir. Eksi iki küçüktür m. M büyüktür eksi bir. Dikkat et, soru kökünün önemini şimdi anlayacaksın çözümde. Peki. Köklerin ikisi de negatifse çarpımı pozitif. M büyüktür eksi bir. Olabilir mi? E, olabilir. Şöyle düşün, eksi iki eksi bir. Bana diyor ki eksi ikiden büyük olacak. Bu diyor ki eksi birden büyük olacak. İkisini de sağlayan olabilir mi? Olabilir. Doğru olabilecek olanlar iki ve üçtür. on bir Edirne. Örnekli zihnine yaklaştıralım ki bir daha böyle karşına geldiğinde zorlanma. Şimdi fx fonksiyonunu vermemiş sana. Demiş ki fx ne x eksi iki gibi bir sayıyı çarpmış, onun grafiğini sana vermiş. Tamam mı? Peki şöyle düşün. Yorum yapıyoruz. Fx fonksiyonu sallıyorum. X eksi bir çarpı x artı yedi. Öyle değil mi? Bunun kökleri ne olur? Eksi yediye bir. Artık böyle mi böyle mi bilmiyorum. Böyle olsun, sallıyorum. Sen bunun yanına x eksi iki koyduğun zaman iki de araya bir tane kök atmış oluyorsun değil mi? O zaman ters mantıkla hemen şimdi geliyoruz. Güzel. X eksi iki. iki kökü buna demek ki sonradan gelmiş. Demek ki fx'in kökleri eksi üçe beş. Eksi üç ve beş. Artık gidişatını bilmiyorum ne şekil. Tamam. Fx'in kökleri burada yaz. Eksi üç ve beş. sıfır kökler. Eksi üç, sıfır ve beş. Cırt cırt cırt. Şimdi baş katsayı yani bura pozitif. Fx beşten sonra büyük müdür? X eksi iki ile çarpılmış hali bile büyük. O zaman kendisi hayli hayli büyük. Artının artıya bölümü artı. Kök gör değiştir. Kök gör değiştir. Kök, kök gör değiştir. Sıfırdan büyük olduğu yerleri ben arıyorum. Yani aralığım bura. Diyor ki bunlardan hangisi çözüm kümesinde bulunur içinde? Eksi sonsuz eksi üç. Hayır. Eksi üçe iki. Bakıyorum. Hayır. Eksi üç ne iki aralığı. Bak bazı sağlıyor bazı sağlamıyor. iki beş. iki beş aralığı sağlamaz. E, sıfır beş aralığı bak eksili zaten sağlamaz ama beş sonsuz aralığı sağlar. on iki Edirne. Bu denemede bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.